Real Madrid Teknik Direktörü Carlo Ancelotti, Real Sociedad maçı öncesi kameraların karşısına geçti. Hem ligde hem Kral Kupası'nda yoluna devam eden Eflatun Beyazlılar için kritik öneme sahip karşılaşma öncesi Ancelotti'nin özellikle genç futbolcularla ilgili yaptığı açıklamalar gündeme damga vurdu. Basın toplantısında genç yıldız Endrick hakkında gelen soruya yanıt veren İtalyan teknik adam, kulüpte forma rekabetinin her zaman yoğun olduğuna dikkat çekti. "Burası Real Madrid. Dünyanın en iyi futbolcuları burada oynuyor. Bu takımda oynamak istiyorsan zaman zaman yedek kalmayı da sorun etmeyeceksin," dedi. Ancelotti'nin bu açıklaması yalnızca Endrick değil, süre bulmakta zorlanan Arda Güler gibi isimler için de bir mesaj olarak yorumlandı. Sosyal medyada bu açıklama kısa sürede çok sayıda paylaşım aldı. Deneyimli teknik direktör ayrıca, "Endrick'ten çok memnunum. Elimden geldiğince süre veriyorum ve o da bunu iyi kullanıyor. Endişelenen varsa ben farkında değilim," ifadeleriyle genç futbolcunun gelişiminden memnun olduğunu belirtti. Real Madrid'in Kral Kupası yarı finalinde sahasında Real Sociedad'ı ağırlayacağı maçta Arda Güler'in de süre alıp almayacağı ise merak konusu. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.